İzmir Körfezi, Dolap'tan Bostanlı'ya geçiş vapurundayız şu an. Karşımızda. Hemen sol tarafa dönünce Folkart, yeni yapılan binalar, gökdelenler. Tam karşımızda Kadife Kale, Türk bayrağıyla zaten e, kalenin birleşimi oldukça güzel. Evet, şu an Konak, Bostanlı seferini yapan vapurdayız. Hemen karşımız Konak zaten, üst tarafı bayrak olan yer Kadife Kale. Hemen sol çaprazında Hilton Oteli. Göster Hilton Oteli'ni al abi. Evet. Hemen diğer tarafa baktığımız zaman yeni çıkan gökdelenler yapılmak üzere inşaat halinde şu an. En solda e, Folkart'ın ikiz kuleleri. En solda. Şu an vapurun yolu köpüklerle belli oluyor umarım. Hemen sağ tarafımızda bulutlarla kaplı apaydınlık bir gök ve güneşin muhteşem batımı. Mutluyuz. Her şey yolunda, güzel gidiyor. Güzel.